A R N T V'den hepinize merhabalar. Mardin Nusaybin ilçesinde bugün bir çatışma yaşandı ve yaşanan bu çatışmada bir kadın hayatını kaybetti. Çatışmanın ardında bir kişinin yaralı gözaltına alındığı, öte yandan Barış ve Demokrasi B D P'nin eski ilçe eş başkanı da gözaltına alındığı bilgileri var. Bir açıklama da İçişleri Bakanlığı'ndan var değerli dostlar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Mardin Nusaybin ilçesinde yapılan ev baskını sırasında yaşanan bir çatışmada P K K'li bir kadının hayatını kaybettiği bildirildi. Rudaw Haber sitesinde yer alan habere göre Nusaybin'de Sakarya Caddesi üzerindeki bir eve polis tarafından yapılan baskında çatışma çıktığı, çatışmada bir kadının hayatını kaybettiği bildirildi. Hayatını kaybeden kadının P K K'nın askeri kanadı olan Y P G'nin e, kadın yapılanması olan Y J A Star üyesi olduğu aktarıldı. Baskın sırasında silah ve patlama seslerinin duyulduğu belirtilirken bir kadının da yaralı olarak gözaltına alındığı kaydedildi. Ayrıca Demokratik Bölgeler Partisi D B P ilçe eski eş başkanı Bediye Adıgüzel'in de gözaltına aldığı, alındığı bilgileri var. Öte yandan Türkiye İçişleri Bakanlığı çatışmayla ilgili bir açıklama yaptı. Türkiye İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada şu ifadelere yer veriliyor. Mardin'in Nusaybin ilçesinde bir kadının şüpheli hareketleri nedeniyle yapılan ihbar üzerine şahsın gittiği meskene giden ve kimlik bilgisine başvurmak isteyen polis memurlarımıza silahlı saldırıda bulunulmuştur. Saldırıdan personelimiz yara almadan kurtulmuş, olay mahalline özel harekat unsurları sevk edilmiştir. Gerçekleştirilen operasyonda P K K K C K mensubu olduğu tespit edilen bir kadın örgüt mensubu etkisiz hale getirilmiştir ifadelerine yer verdi. İçişleri Bakanlığı açıklamasında ayrıca açıklamada hayatını kaybeden Y J A Star'lı kadının kimlik bilgisinin tespit edilemediği belirtildi. Evet değerli dostlar, İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar bu şekilde. Bu haber Rudaw Haber sitesinden sizlere aktardım. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.